İyi ki geldim böyle.
O gözlerin hep bana baksın.
Seninki de baksın o zaman. Öyle karelere neyse.
Göz, bak. Bak. Ne yapayım, geliyorlar yanıma. Ben seni çok seviyorum.
Çok ısrar ettiler.
Çok ısrar ediyorlar hayatım, ne yapabilirim yani? Şimdi akşam 4 tane kız tam köşeye dönerken.
Bak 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 hemen nasıl kalk. Nasıl tam köşeye dönerken?
Tam köşeye dönerken
4 tane kızla aynı anda mı fotoğraf çekildin?
o ne dördü ne beşi ne onu. Bir sürü insan vardı orada yani. Hepsi normal insan benim için ya hepsi. Yani ne var ki? Ben orada çalışıyorum, çıkıyorum. İnsanlar eğleniyorlar, ben de çalışıyorum. Ya çoluğumuza çocuğumuza ekmek parası kazanıyorum ya. Ne konuşuyorsun sen? Hı? Bana öyle bakma bak. Bana öyle bakma.
4 tane kız, bir de böyle 4 tane kız köşeyi dönerken.
İçinde, içinde, içinde. He kız.
He kız, kız.
<laughs> Sen benim böyle konuşmalarımla çok dalga geçiyorsun ha hanımefendi.
Ay çok seviyorum.
Yani dalga geçiyorsun ama.
Vallahi çok seviyorum.
Geçen de ışık dedim. Onunla ışık dedin.
Çok hoşuma gidiyor.
Onunla da dalga geçtin.
Ay çok hoşuma gidiyor. Çünkü sen çok doğal bir adamsın.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Çok doğalsın.
Teşekkür ederim.
Hani böyle seni dışarıdan bazı insanlar daha böyle havalı falan görüyor ya. Hiç öyle değilsin. Yani gören görüyor zaten de. Ben daha yakın bildiğim için aşırı doğal olduğunu çok iyi biliyorum.
Teşekkür ederim.
Sofra adamısın mesela.
Vay, vesselam.
Mesela. Salon insanı değilsin. Sofra insanısın yani. Bu çok güzel bir şey.
Yerine göre değişiyor biliyor musun yani?
Yerine göre salonu.
Aslında ben normalde... Beni gönderiyorlar.
Ya. <laughs> Gitme.
Seni
O fotoğrafları göreceğim ben. Görmedim şu an.
normalde çok durmamam gerekiyordu da.
Tamam. O fotoğrafları görmedim.
Sen görmedin mi fotoğrafları?
Hayır, görmedim.
Dünyada en büyük hediye yalansız dolansız bir sevgiye.
Canım cananım, kadınım.
Devamını okuyayım.
Devamı yok.
Görmedim, göreceğim ama. Görünce bir daha konuşalım.
Fotoğraflar nerede kimde bilmiyorum. Geldiler, fotoğraf çekildim sadece o kadar.
Ben görürüm, görürüm, merak etme sen.
Onun dışında da ben seni çok çok ama çok seviyorum.
10 kilo öpüştüler.
Hadi görüşürüz.
Biz de sevgilimizi görsek de biz de öpsek. Emre.
Kanka iş yerinde çalışırken fotoğraf çekilmek istiyor insanlar. Benden kıskanıyor milletin.
Kızlarla, 4 kızla
Enişte,
Lütfen söyler misin?
falan.
ay enişte diyordum az kalsın. Emre.
Şöyle şey, kanki görüşürüz, kaçtım ben.
Selam söyle.
Müstakbel sözlüme selam söyler misin?
Tamam söylerim, söylerim.
Bebeğim.
Söylerim. Sana yok zaten kimsen.
Seviyorsam dibine kadar severim. Evleneceksem de evlenirim. Bu kadar net. Melis benim için aklımda, kendi hayalimde kurduğum tek insan. Ve ben onsuz yapamayacağımı biliyorum şu anda. Benden gidemez yani, anladın mı? Benden gitse bile peşinden koşarım, geri getiririm onu. Böyle bir durum söz konusuyken ben de ne oldu? Barıştınız. Tebrik ediyorum.
Gittim.
Bu kadar hızlı mıydı?
Kanka özlem olunca arada, tamam mı?
Çorba mı ikram ettin yoksa? Ha, bak.
Özleyince dayanamıyorsun yani. Hani ne olursa olsun dayanamıyorsun yani.
Benim dediğime geldin.
Bu kadar basit.
Ve teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Çorba için.
Çorba için değil, <laughs> muhabbet için. Sana da teşekkür ediyorum.
Muhabbet için.
Muhabbet için. Ama efsane oldu.
Nasıl karşıladı?
Geliyorum.
Gittim, gel dedim buraya. Gel dedim. Gel dedim buraya. Aldım elinden, çıkarttım bahçeye. Geç dedim şöyle.
Aslanlar gibi.
Ha, aslanlar gibi. Ama nasıl kükrüyorum.
Allah Allah.
Nasılım biliyor musun?
Hiç.
Etraf yıkılıyor böyle, millet var ya titremeye başladı.
Allah Allah.
Yemin ederim sana.
Deseydin kızlar çıksaydı evden.
Neyse. Dedim siz geçin. Diğer kızlara hepsini gönderdim bahçeden.
Ha, iyi yaptın.
Dedim hatta evden çıkın.
İyi yaptın.
Biz dedim özel konuşacağız.
Aynen.
Ondan sonra aldım bahçeye abi. Getirdim oradan kemancıları. Bir anda keman çalmaya başlar mı?
Allah Allah.
Tuğçe mest.
Allah.
Yemin ederim sana.
Kemancıyı şu arada mı buldun?
Böyle bir şey... Tabii şu arada buldum. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Neyse. Abi oradan verdi taksimi.
Gıygıdı gıygıdı.
Üf. Gözlerimin içine bakmaya başladı. Bana yeniden aşık oldu.
Aa. Allah Allah.
Tabii. Neyse yukarıdan da gülleri attırdım aşağıya bir anda. Tat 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 bir geldi güller.
Yukarıdan.
Tuğçe yazıyor yerde.
Tuğçe yazıyor.
Tabii. Ondan sonra dedim bak bana bak dedim.
Paraya da kıydın.
Ben dedim seni seviyorum. Tamam mı? Ben de seni seviyorum dedi. Yalan söylüyorsun dedim. Seviyorum dedi. Yalan söylüyorsun dedim. Seviyorum dedi. Gel dedim, bir sarıldım.
Oradan ben şaşırmam. <laughs>
Ondan sonra rüyamdı bu. <laughs> Rüya, bir gün önce rüyada görmüştüm.
Güzel.
Burası bana seni de kazandırdı Tuğçe.
Çok sevindim bunu duyduğuma.
Seni seviyorum.
Gerçekten çok sevindim şu an.
Seni gerçekten seviyorum.
Ay.
Sen çok iyi bir kızsın.
Kötü oldum.
Ve içindeki iyiliği hiçbir zaman kaybetme. İnşallah Emre ile birbirinizi hiçbir zaman kaybetmezsiniz.
İnşallah. Melis.
Hiçbir tepki umurumda değil. İçimden ne geliyorsa öyle konuşuyorum. Belki burada yarın olmayacağım. Bunları hiçbir zaman unutma.
Ben şu anı hiç unutmayacağım.
Hep böyle kal. Tamam mı? Gel. Gel sarılayım sana.
Böyle ben sana hep bebek kalp diyorum biliyorsun. Ya beni ağlattın şu an, nasıl bu moda geldi?
Kendim de ağladım zaten.
Sabah sabah ne duygusal bu.
Ne bileyim duygusal. Yok ben onu zaten çok sevdiğim için şimdi ondan böyle duyunca.
Hep böyle kal.
Ben seni biliyorsun en başından beri seviyorum.
Biliyorum.
Her koşulda anlıyorum. Gerçekten.
Sen Tuğçe içeride de dışarıda da bana karşı hep iyi oldun. Hiçbir zaman kötü olmadın. Bak Emre daha buraya gelmeden önce de o ilk benim geldiğim ilk haftada sen bana hep içten geldin. Ve beni gerçekten sevdiğini bildiğim bu evdeki nadir insanlardan birisin. Ve ben de seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim gerçekten beni. Yani şu an beni belki başka bir şey bu kadar mutlu edemezdi, bilmiyorum.
Ve biliyorum
Onore oldum, mutlu oldum yani.
bu evde sen olmasaydın Emre çok yalnız kalırdı. Ben sadece arkadaşıyım onun.
Sen hep insanların ne hoşuma gidiyor biliyor musun? Bireysel olarak insanları ayırıp onların teker teker hani bir şeyler yaşanmış, kopmuş da olsa vesaire vesaire herkesin ayrı ayrı mutluluğunu istiyorsun. Bu kim olursa olsun. Herkesi ayrı değerlendiriyorsun. Herkesi ayrı kefeye koyuyorsun. Çok geniş bir gönlün var.
Senin
Gerçekten. Bu çok güzel bir özellik. Herkesi, biri biriyle küstü diye onunla küsmüyorsun, ayırıyorsun.
hiçbir zaman küsmedim.
Ben bunları hep söyledim. Beni şu an mahvettin Melis. <laughs>
Şuraya girerken söz vermiştim kendime de. Yine ağladık.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.